Yürüyerek dinlenin hadi.
iki yüz altmış iki, iki yüz altmış üç, iki yüz altmış dört.
Kafasını vurdu. Kafasını vurdu o çocuk. Kalk ileri. iki yüz altmış beş yardım edin ya. Kaç numara? iki yüz altmış beş. Bekle. üç yüz elli üç. Bekle, bekle. Geç şöyle. Kızım gel buraya.
Ecem gel bakayım.
Kızım.
Hocam açılın oradan. Çekin. Geç bu tarafa.
Kafasını vurdu o çocuk.
Hocam bizim sedyelerden var mıydı ya?
Ay, dur yavrum. Düştü mü? Düştü.